Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere P T B zamanında da bahsetmiş olduğum çok güzel bir build ile geldim. Entropinin bir tane avantajı var. Cebri Tereddüt diye. Bu avantaj sayesinde bir Survivor yere düşürdüğümde on altı metre etrafındaki bütün Survivor'ların on saniye boyunca yüzde yirmi hareket hızlarını kısıtlayabiliyorsunuz. Ve bu avantaj on ile birlikte inanılmaz şeyler başarabiliyor. Bugün de sizlere bunun üzerinden bir build göstermek için geldim. Daha fazla bu tarz build videolarını görmesini istiyorsanız, K D videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk önce avantajlarımıza, daha sonrasında eklentilerimize ya da tam tersine geçelim. İlk eklentimiz bu hareket hızını arttıran yüzde on üçlük eklenti arkadaşlar. Bunun yanına bir de özelliğimi daha hızlı açabilmek için yeşil eklentiyi alacaktım ki şu an aslında vazgeçmeyi tercih ediyorum ve hiddeti özelliğimi, yani Oni'nin o sopasını eline aldığı modunun etki süresini on saniye arttıran add-on'la ani bir değişikliğe gittim. Avantajlarımız ise Cebri Tereddüt, zaten az önce anlattım. Bir de yanına bulaşıcı reçete alıyoruz. Yine Terradius'umuz içerisindeki Survivor'lar bağırdığında hem onları görebileceğiz bu sayede, hem de bulaşıcı reçete sayesinde ve Cebri Tereddüt'ün birbirleriyle kombolanması sayesinde Survivor'ların üzerine takır takır gidip onları rahat rahat alt edebileceğiz. Üçüncü avantajımız olarak hayvani güç tercih ediyorum. Çünkü Oni oyunun başına birazcık güçsüz kalıyor. Survivor'lar sürekli paletleri devirip bana kan vermek istemiyorlar. İlk kanımı daha hızlı alabilmek için ve oyuna hakimiyet kurmaya erkenden başlayabilmek için hayvani güç burada tercih ediyorum. Ve son avantajıma da yoz müdahale tercih ettim. İsterseniz bunu değiştirin, tamamen sizin keyfinize kalmış. Map olarak da herhangi bir şey atmıyorum. Hangi map gelirse orada oynayacağız. Maçımıza geçelim. Let's go. Evet, maçımız da başladı. Azora geldi. Gayet güzel aslında. Yani Oni'nin gelebileceği en güzel maplerden bir tanesi. Bakalım neler yapacağız. Oh, yoz müdahalem ne güzel. üç tane jeneratörü kapatmış map'in öbür side'inde. Şimdi herkesi buraya pış pış tıpış tıpış getireceğiz ya. Mis. Güzel. İlk Survivor'ı vurduk. Şurada hızlı bir şekilde ilk kanımı alırsam oyuna güzel bir etkiyle başlamış olacağım ama dediğim gibi kan vermemek için Survivor'lar bu tarz durumlarda arkadaşlar çatır çatır palet devirirler ve bana kan vermezler. Bir tane de Boon var. Boon hiç güzel bir olay değil Oni'ye karşı özellikle. Hızlı hızlı heal'lanmaları hiç benim işime gelmez. Burada başka Survivor'larımız da var. Üçü de buradaymış, hatta bu site'daymış. Bu ne yaptı ya? Grab yiyecekti az kalsın ha. Bilsem grab atardım adama. Okey. Bayağı da saçma sapan yerlere koştu. İlk okumu rahat rahat alacağım burada. Güzel. Bak şimdi herkes bağırdı ya mesela. Özelliğim açık olsaydı tak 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 onların üzerine koşup hemen hızlıca onları da düşürebilirdik. Hem ayakları kırık hem de ben aşırı hızlıyım. İnanılmaz güzel bir e, tempo kuruyor. İlk jeni burada açtılar ve map'in öbür side'ına kadar koşuyorlar. Şurada hop, ne yapıyorsun oğlum? Sakinleş. Bu ne? Çocuk direkt direkt hasar yedi ya saçma sapan. Güzel. Diğerlerinin bu sayede geri dönmeleri gerekecek bu arada. Şu an birazcık hatalı oynuyorlar. Burada hasar verebilecek miyim? Bakayım. Çok güzel. Bunu da düşürdük burada. Hatta onu da bağırdığını duyduk ama benim diğer e, Entropinin perki çalışmadı. O yüzden özelliğimi açıp üzerine koşmayacağım. Şurada özelliğimizi açalım. Bu Nia'yı bir düşürmeye çalışalım bakalım. Nereye doğru gidiyor? Büyük binaya doğru girdi. Şurada içeri direkt alacağım. Fake atacağımı düşünebilir. Ay çocuğa bayağı yalan vurduk ya. Bayağı bir yalan vurduk. Güzel.
Hop, burada bir Survivor'ımız var. Ver bana kanını hadi. Seri hızlı hızlı bir şekilde bir tane kan alırsam gayet güzel olacak aslında. Güzel, tamam, palet devirmedi. Biz de agresif oynadık. Şurada vurabilir miyim? Oo, palete girebilirdi la belki de. Ama girmeyi tercih etmedi. Okey. Şuradan geri gelir diye düşünüyorum. Çocuk ileri gitmiş gerçekten ya, inanılmaz. Tamam, şu kanları alayım. Güzel, tamam. Özelliğimizi açtık. Tamam, bundan sonra hızlı bir şekilde oyun hakimiyeti kurmaya çalışacağız. Leon orada hook'u alıyor. Şurada Leon'a bir vuralım. Diğerlerinin bir ayakları kırılsın. Ayağı kırılan, bakayım burada kim var? Burada bu çocuk varmış. Aa, çocuğa vuramadım ama ya. Olmadı be. Büyük main binada biri vardı. Onun da bağırdığını duymuşum. Arkadaki jeneratörü mü yapıyor? Bakalım, hayır burada değil. Hmm. Aa, dolapta saklanmış ya. Şaka mısın sen? Tamam, çok güzel. Buna da vurduk. Tekrardan devam edebilirim. Leon'a falan dönebilirim aslında. Jeneratörde de biri var. Jeneratöre de dönebiliriz. Hop, okey. Okey, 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 okey. Şu paleti de alalım. Tamam, temiz. Tamam, Leon'u artık asmalıyım. Artık asmalıyım. Okey. Burada bir hook bir yerden adamı kaldırdı. Tekrar vurdum. Ayaklarını kırdım onların. Şöyle üzerlerine biraz daha pushlamak istiyorum. Baksanıza şunların koşuna ya. Resmen ayakları gerçekten kırılıyor. Özelliğim bir de elimde olsa o ortamı bir yakalayabilsek inanılmaz güçlü olacağız. Okey, kanları topladık, tertemiz. Oo, tekrardan bu sayede girmiş. Yoichi aldı. Okey, diğer hook'umu alayım diyecektim. O da Unbreakable'ını kullandı. Peki abi, ama sen hatalı oynuyorsun kanka. Buraya atladıktan sonra benim nereye gittiğime hiç bakmıyorsun ya. Aman bak şimdi bu çocuğu base'e astık. Özelliğim elimde ve üç kişi yaralı. Artık buradan oyunun dönmemesi lazım benim zannımca. Ve ben bunları konuşurken adamlar bir jeneratör daha bitirdiler. Şöyle birine vurduğum takdirde diğerlerini de patır patır düşürmeye başlayacağımı düşünüyorum. Leon tekrardan içeri mi koşuyor? Hmm, Okey. Leon'a şurada bir tane vurmayı başarırsam süper. Ardından diğer o bağıran da üzerine gidersem diyecektim de ona tereddüt çalışmadı herhalde. Cebri tereddüt çalışmadı bence bu çocuğa. Ah, Yoichi burada. Yoichi'yi bulduk. Tamam. Yoichi'ye de bir tane çaktık. Süper. Ee, Nia nerede? Leon'u yerden kaldırdı bu arada. Nia kaldırdı sanırım onu. Hook'a doğru gitmek isteyecekler mi? Evet, base'e doğru gitmeye çalışıyorlar. O base'deki takası da alalım. Oyunu birazcık soğutalım. Oğlum bu sırada nasıl jeneratörü bitiyor? Alo, Unbreakable'la kalkmış Leon ya, inanılmaz. Bu ikinci Unbreakable ya. Oyuna bir türlü slug atamıyorum. Tam slug atmam gereken bu build. Baksana ayağı kırıldı çocuğun. Yok oldu, yok oldu. Kaçamadı, çıkamadı base'den. Çıkamadı ya resmen.
Tam şuraya blokladım. Slow vault attığı için burada herhangi bir dayanıklılık onu korumayacak ve buradaki takası yine kazanmış olacağım. Çocuğun ayağının kırılması base'den çıkamamasını sağladı. Mükemmel olay. Hop, burada niye jeneratörü açıyormuş? Onun üzerine doğru geldim ve paleti kırdık. Güzel. Kulübe paletini almış olduk. Hiç sıkıntı yok. Şurada bir daha ona sağlı sollu mind game'ler yapıp ah be paleti kırabilsem güzel olacaktı. Yoichi diğer side'daymış. Yoichi'nin de ben aslında burada olabileceğini düşünmüştüm ama burada değilmiş. Buradaki paletleri çatır çatır yiyecek Nia ve oyunu kazanmaya çalışacak açıkçası. Şöyle güzel bir mind game ama olmadı. Aa, dışarı kaçmış. Aa yok burada. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak bir üstüne dead hard attı. <laughs> Ben de şaşırdım. O da afalladı. Salak salak şeyler yapıyoruz ikimiz de. Tamam. Bak yine spotun dışına çıktı. Ya yeter. Ya oğlum ya, inanılmaz oynadı herif burayı ya. Dead Hard'da da hayatta kaldı gerçekten. Helal lan, helal lan. Peki. Güzel güzel, T-bag de atılıyor. Tatlı tatlı, sevdim. Burada neler yapabileceksin peki daha fazla? Ona pencereden hit vurmayı denemeyeceğim. Güzel. Bir palet daha var. Bir palet daha var. Asla bitmiyor. Tak tak bunu da kıralım. Burada evet bir palet de burada var. Bitmiyor asla paletler. Çocukların hepsi burada. Onun ayağını kırdım. O jeneratörü bitirme. Adre verme kimseye. Ayağını kıramamışız ama olsun. Tamam, kanlar var burada. Jeneratörü tuttuk. O palette veremedi Allah'tan var ya. Oyun iyice uzayacaktı. Tam şöyle üzerine gelir gibi yaptım. Eşek. Ya yeter ama ya, yeter be, yeter be. Ne Unbreakable'ınız bitiyor ne de dardınız bitiyor oğlum. Bir düşüremiyorum sizleri ya. Kaç tane daha vuracağım ölmeniz için. Alo. Sizde var ya adrenalin falan da vardır. Bok gibi oynuyor bir de şu çocuk. Ya bak bir Unbreakable daha. İnanılmaz artık, inanılmaz. üç tane Unbreakable. üç tane ya. Öldüremiyorum herifleri. İnanılmaz gerçekten. O Unbreakable'da kalk. Unbreakable olmaya da bilir gerçi. Boon da olabilir. Orada bir tane yanan Boon var. Bak o Boon'la da kalkıyor olabilirler de. Yeter be kardeşim ya. Kaç defa daha kıracağım. Şu kapıyı açmaya çalışıyor Nia bu arada. Ona vurmaya çalışacağım. Ya buraya yeter ya. Kaçıp duruyorsunuz her seferinde. Canım sıkıldı bak. Bir de kalkmıyor kalkmıyor. Son saniye kalkıyor. Böyle tam ben Feng'i falan düşeceğim. O sırada kalkıyorlar ya. Ay ne boonmuş be. Öl kapan ya kanka. Özelliği bir daha elime aldım ve önümde yaralı koşan Feng'ini gördüm. Feng o kapı yetişebilir mi? Yoichi burada. Ya abi attempt atıyorlar. Alo. Bitmiyor adamların şansları. Bitmiyor. Feng burada map'in bu side'ında ya. Vallahi patladım artık yeter. Feng burada yaralı yaralı benden kaçarken Yoichi nasıl? Nasıl abi? Nasıl abi? Neden? İnanılmaz ya. Attempt mi attı o? Ne yaptı? Hook'tan mı aldılar? Anlamadım da bak hangisi oldu onu da bilmiyorum. Yaralı biri vardı. Yoichi eğer yaralı değilse Feng, Feng mi aldı o hook'u ya? Anlamadım bak kafam yandı cidden. Gerçi ikisini de gördüm. İkisi üzerime doğru. Bak koşarak geliyorlar üzerime ya. Koşarak geliyorlar. Birine vurup diğerini özelliğimle düşürmem lazım. Tabi yapabilirsem. Bu olabilecek bir şey mi şu anda bilmiyorum ama şuradan bir kan almam lazım birazcık. O oka hiç sokmamam lazım bunları. Adamlar bir de deniyorlar gerçekten ya.
Gerçekten ciddi ciddi deniyorlar. Bu birine vurduğum zaman özelliğim açılacak ve o hook takasını eninde sonunda ben kazanacağım. Ona hiç şüpheniz olmasın. Yani buradan buradan satabileceğimi düşünmüyorum. Salak salak oynamam lazım. Okey. Tamam bak ona vurduk. Şuna özelliğimi açacağım. Feng dönecek mi bu hook'a peki? Feng'i görmem lazım. Feng hala burada dileniyor. Aha Nia'yı buldum. Nia'ya vurdum. Hook öldü. Diğerinin ayağını kırdım. Hadi artık şans benden yana olsun. Hadi. Hadi buradan topladık. Buradan topladık. Buradan bir şey olsun. Gel oğlum. Gel oğlum Feng. Gel oğlum buraya. Aa vuramadım. Giremedim paletin içine de. Nereye gitti ya? Dostum bir tane daha yerden kalkarsan Nia çığlık atarım bak. Attım zaten yeterince. Daha da atarım. Oh güzel pencere sahtesi. Güzel güzel güzel. Devamında bir tane daha atlayacak mısın? Onu mu kaldırıyor? Lan nereye gidiyorsun? Lan deli manyak ruh hastası sen. Nereye gidiyorsun? Abi herif. Herif beni çıldırtıyor. Keşke dümdüz sadece kovalasaydım. Niye kaldırdı şimdi de ya? Şimdi niye kaldırdı ya? Abi herif bayılmıyor, ölmüyor. Vurdum ona, ayağı kırık diye belki yetişebilirim. Belki yetişir miyim? Ayağını kırdık. Olur mu? Denenir mi? Yok abi kaçtı ya. Herif oradan adamı aldı kaçırdı bir de ya. İnanılmaz ya. Salak gibi oynadım sonu. Sinir stresin tavan olduğu bir oyundu ya. Ya ne perkiniz vardı ya. Ne perkiniz vardı. Çok merak ediyorum ya. yüz on beş k puan, bir buçuk pip ve avantajlarınızı merak ediyorum. Bir Unbreakable. Yok abi hepsi gerçekten üst elle kalkmış. Herif totem ya. Yürüyen totem. Geri zekalı yürüyen bir totem ya. Şuna bak ya. Her şeyi almış ya. Her şeyi. Herif kuruyor bir yere. Kızılay çadırı mübarek. Yemek, su, yerden kalkma, ihtiyaç. Ne ararsan var, her şeyi koymuş herif ya. Bir iki tane de Brandly part var. Şurada bir tane şey var. Barolu medkit var. Bir Unbreakable. Bir de dart varmış orada. İkinci de dart yokmuş. Ben orada medkit'e vurmuşum. Bitmedi heriflerin ya şeyleri. Of yoruldum. Bu maç aşırı yoruldum ya. Çok zorlu bir maçtı. Neyse üç kill aldık. iki kişi kaçarlardı. Sonra fazla zorladılar. Ben de sonunda sattım zaten. dört kill de alabilirdim. Let's go hadi ikinci maça. Güzel, ikinci maçımız başladı. Hadi abi bu sefer güzel bir maç geçirelim ya. Kudurdum az önceki adamlar resmen antimdi ya herifler. Resmen antimdi. Bu arada maçın başından da offeringlerden göreceğiniz üzere katil barakasında çıkacak hatch'imiz arkadaşlar. Oyunun sonunda oraya gitmeyi unutmamamız lazım. Şöyle güzel. Yoz müdahalemiz iyi dağılmış. Ben de map'in bu side'ında birilerini bulup hızlı bir şekilde kan alarak oyuna direkt etkimi koymaya başlamak istiyorum. Bir tane bana kan vermek ister misin? Ben dilenci değilim ama bir tane kan be. Heh. Bir kan yok mu ya? Okey. Evet arkadaşlar dediğim gibi Brutal Strange'e hayvani gücü bunun için alıyoruz zaten. Oyunun başında bana palet devirmeleri gerekiyor. Oni'ye karşı siz de oynarken bu şekilde oynamanız lazım zaten. Öyle artık yetişsem de bir tane vursam. Güzel. Okey. Şimdi bir de ortadaki paleti yiyeceğiz sanırım.
Öyle bir mind game atar mıyız? Yok, yemedik ortadaki paleti. Uzaklaşmaya çalışıyor ama o kanı artık bana verdin kanka. O kanı artık bana verdin. Öyle salak salak fake atmaya falan çalışmana da gerek yok. Güzel, tamam. İlk kanımızı aldık. Hala beni bu sayede götürüyor. Oradaki jeneratör bitti. Gayet normal. Bunun olacağını bekliyordum zaten. Şurada bari hook alayım diye hala listeyi kovalamaya devam ediyorum. Abi adam sadece dümdüz koşarak bu arada bana hayvan gibi fark açıyor. Görüyor musunuz? Adama yetişemiyorum ya. Erişemiyorum asla. Okey, hata yaptı. Nereye gittiğimi anlayamadı ve şurada artık hook'umu aldım. Bu yüzde üç şey mi var ya? Ee, yeni gelen karakterin avantajından var herhalde. Çocuğu bir türlü düşüremedim çünkü, fark ettiniz mi? Dümdüz koşarak bayağı bir oyaladı beni. Hala level alamadım. Hala kan alamadım. Senden, senden alabilir miyim? Neyse. Okey, tamam, kandırmayı başardık. Güzel. İlk bu level'ı aldık, tamam. Bir sopayı elimize çekelim. Artık map üzerinde hakimiyet kurmaya başlayabiliriz. Bence büyük binadaki o jeneratörü yapıyor bir tanesi. O yüzden bir oraya gideceğim. O jeneratörü durdurmak istiyorum. Evet, doğru bir tahmin yapmışım. Ve şöyle, abi vurdum zannettim var ya, çok yakındı. Nereye gidiyorsun bakayım? Güzel. Bana burada nasıl bir mind game atacaksın? Aa, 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 koşamadım. Tamam, hala moddayım. Balans mı attın? Evet, balans attın. Güzel. Öyle bir... Aa, no, kötü oynadım. Kötü oynadım. Hiç güzel atamadım bu dash'i. Hmm. Artık vurmak istiyorum. Yine vuramadık. Onlara yetişemiyorum ya. Garip he. Ben bunu burada salacağım ya. Çünkü iğrenç bir spottayız ve vuramayacağımı hissetmeye başladım. Aa! Bunu da vuramadım ya. Çok kötü, şu an kaçırıyorum bayağı. Niye burada? Niye'yi gördük, saklanmaya çalışıyor ama Fang'miş, pardon. Fang'den kanımızı alalım. Heal'lı oynuyorlar. Bana kan vermek istemiyorlar daha fazla. Şimdi bu çocuğu kaybettim. Peki. Bu tarafa doğru koşuyormuş. Bu gen çok hızlı. Bunu kim yapıyor? Bunu yapanı bulmam lazım Fang'den önce. Orada yılanlayacak ben Fang'i kovalarken burada. Şimdi karşıya koşacak. Oradaki pencereden atlayacak. Çok güçlü ya bu bina. Gerçekten. Bunu da kırdım. Hop, Kate gösterdi kendini. Güzel güzel. Gel buraya, hook ver artık. Ya artık bir şey alayım ya şu oyunda. Yeter be birader. Ver şu kanı da he. Bu jeneratör hala eriyor mu? Eriyor değil mi? Güzel. Şu özelliğimi güzel kullanmam lazım. Yoksa oyun gidici. Burada kimse yok. Şurada Lisa var. Lisa yine vuramadım ya. Lisa. Lisa ama artık Lisa. Ver paleti, okey. Dışarıdan içeri mi atlayacaksın peki? Deneyelim. Evet, çok güzel okuduk. Çok güzel okuduk. Güzel. Ama bir özellik daha aldım. Full heal herkes. Arkamdaki jeneratörü bitirdiler. Main binada birinin bu jeneratörü zorladığını biliyorum. Ki abi. Hop, şurada bir tane Nancy buldum. Vurmayacağım direkt. Aşağı atlamak isteyecek diye düşünüyordum ama okey. Burada hemen atlayıp o aşağıdaki hook'a yetişirsem ki ayağını kırdım zaten o çocuğun. Yetişme imkanım var. Hmm, güzel.
Hop güzel. Double hit, double hit, double hit. Win getirir, win getirir abi burası. Burası win'i getirebilir. Gel bakayım Lisa. Paletleri yemiştin. Hala burada ama o sakladığın palet durduğu için hayatta kaldın. Okey, gidip hook alalım. Yerdeki arkadaşını kaldırmaya mı geldi buraya? Evet ya, of. Bu da geldi burayı kaldırdı. Hook alamıyorum. Attığım slugların hepsi boşa gidiyor. Kate orayı yılanlamış almış ben bunu kovalarken. Abi çok hızlı koşuyorlar ya. Bu yüzde üç çok fazla güçlü bir avantaj bu arada gerçekten. yüzde üç hızlı koşturma var gibi düşünüyorum artık herkese. Çünkü bir yetişemiyorum böyle ya. Baksana adama. Adam benden hızlı koşuyor ya. O beni kovalasa yeri gerçekten. Tamam, en azından kandırmayı başardık. Buradan bir hook daha alacağım. Hayır, flash save yemeyeyim. Hayır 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 hayır. Saçmalama. Bir de o olmasın kanka, hayır. Kate bana kan versene ya. Bir parça kan be. Hadi be. Benden bir parça kan alsam tadından yenmez. Peki. Okey. Arkada palet var mı? Burada da palet var. Çok güzel ya. Bitmiyor. Nedense bitmiyor paletler. Ben oynadığımda olmuyor burada palet falan. Sizde her yerde var ama hata yaptın. Takıldın azıcık. Şöyle tak. Güzel. Tamam. Hemen modumuzu açıp hook'a doğru dönersem, o hook'u alan kişiyi düşürürsem bir şeyler yapabilirim. Ya da garanti olarak Kate'e de gidebilirim. Kate hala burada mı dönüyorsun lan? Neden? Gel oğlum buraya. Güzel. Aldık bu hook'u. Hop, ne yapıyor? Oha, boş boş gezerken adam buldum. Çok güzel. Bir özelliğimiz daha var. Hemen onu da açalım. Şu jeneratörü bir çekleyip hemen öbür tarafa döneceğim. Burada işleri artık dağıtmamız lazım. Burada işlerin bir patlaması lazım. Güzel bir noktaya gelmeliyiz. Güzel. Herkesi patla bağırttım herhalde. Bakayım şurada ayağı kırık mı o çocuk? Ayağı kırıksa yetişirim ona. Aa, uzamış. Nereye gitti anlamadım. Hop, burada hala hala burada. Ne yapıyor bu? Sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun sen. Off the record'un var ama ya. Kanka ya. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Evet, son jeneratörümüz de bitti. Oradaki jeneratörü daha çek edeli otuz saniye olmadı ama bitti. Güzel güzel. Takır takır oturup orayı da yaptılar. Tamam, Kate'i burada aşağı düşürdük ama balansı var. Ah, böyle takımlara karşı bir şeyler yapmaya çalışmak çok zor ya. Çok yoruyorlar ya gerçekten ya. Özelliğimizi alalım. Bir hook'a dönelim. Hook'un orada kapı var. Bir şeyler yapmaya çalışırız yine. Hala pes etmedik. Tamam. Bu hook'u öldüreceğiz. Öbür kapıyı açıp kaçabilirler. üç kişi dümdüz kaçabilirler ki öyle bir takımdı zaten. Çok zor gelip zorlayacaklarını zannetmiyorum. Tamam, öldü sayılır. Şöyle şuraya doğru koşuyorum. Aha, yolda bir tane Feng buldum. Enayi Feng'i. Enayi Feng'i. Tak kafaya. Temiz. Etrafta başka bir oyuncu var mı? Bakayım. Şunu bir çıkartalım. Şu bir garanti olsun. Çık kankam sen. Ah, o Kate var ya, bana fly save atarsa ağlarım. O Kate sürüne sürüne kaçmaya çalışır. Şey, Kate fly save atmaya çalışacak. Her türlü deneyecek bunu bana. Tamam, şu duvarın dibine geldiğinde şöyle atsam.
Tamam. Güzel. Çok iyi. Güzel. iki hook iki kill aldık arkadaşlar. iki hook dedim pardon. iki kill aldık ve Survivor'lardan altmış bir K puan da almışız. sıfır pip. Gerçekten bugün gelen takımların ikisi de birbirinden güzellerdi ve gerçekten herkeste de o biçilmiş kaftan varmış. O Lisa başta kovaladık uzun uzun. Gerçekten biçilmiş kaftan varmış. yüzde üç hareket hızı gerçekten çok şey fark ettiriyor ya. İnanılmaz güçlü ve adamların da hiç böyle gereksiz bir tane avantajı yok. Belki şu. Hani ama o da bana bir yerde iz kaybettirmişti. O da güzel çalışmıştı. Gerçekten hiç böyle gereksiz bir şey yok ve gayet güzel oynadılar. Biz de elimizden geleni yaptık. otuz K puanla maçımızı tamamladık arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.